Bir pazar sabahı yine Kalender'deyiz. Sarıyer, artık Kalender, Makro Center, tam yeri, meranın yeri burası. Kötü olan şu, çok da araba var. Çok kalabalık. Biz yine şansımızı deneyeceğiz. Kalabalık içinde nasibimizi biz de arayacağız. Gece levrek, eşkine, minekop denemesi yap. Hayır tosun çekiyor. Suya ışık vurduğun anda bitti balık.
Cemciğim.
Ne yok?
Minekop olabilir.
Aa, eşkine eşkine.
Ne? Ha, eşkinaymış. Ne eşkina? Salıyoruz.
Alalım.
Başınız o zaman. Bu yavrucağı salıyoruz. Kıt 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 yapıyor elimin içinde. Korkma. Korkma.
Korkma, Halil amcan seni atacak.
Halil amcan seni şimdi suya salacak. Bak Cem abin öpsün seni, gel bakayım. Oh tamam. Hadi bak. Ya bu bayağı tamam.
Evet. Hadi bismillah.
Hemen uzadı lan. Şansımız yoktu. Deniyoruz işte yani. Denemeden balık olmuyor. Her gittiğimiz avda dolu da dönmüyor. Tekrar geri döndük. Üçte evdeydim. Yattım. Saat beşte arkadaş kaldırdı. Sağ olsun Erkan. Altta kalkıp nereye doğru yola çıktım geldim. Hadi rast gelsin. Deniz çok güzel bir şekilde akıyor. Nasıl akıyor görüyor musun sağa doğru?
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt.
Cem abi, yemin ederim Spirosu kilitli ya.
E niye söylemiyorsun?
Aldım dedim ya. Nasıl?
E işte idare yenir.
Ha? <laughs> Şuna bir su çekeyim ya.
<laughs>
Şunu tutsana böyle bir.
Hemen. Hemen.
Yemin ederim Spirosu kilitliyor. İkinci kalamada la... Aa sende kamera varmış ya. Ben getirmedin zannettim. Böyle tutsana bir.
Tutayım.
Şey yap kamerayı hemen.
Millete balık gösterdi.
Ben de tuttum da.
Kuçu kuçu. Pis, pis, pis deyince bakmıyor lan. Güzel. on beş santim falan.
Kaç?
on beş.
Lan bizimki de zaten yedi santim. Ne isimler?
Yavrum şunun hareketlerine bayılıyorum ya.
İğneyi kırmadın değil mi?
Yok. O yine yıkılacak balığı daha almadın oğlum. Hadi boş durmayın diye yere atıyorum ha. <laughs> Eyvallah, eyvallah.
Vesikalık olabilir. Seninki çok yabani. Çok kıyıda aldın herhalde. Sığda mı aldın?
Yok ya, ikinci kalamada aldım.
Neyle aldın?
Ojeli rapala.
Ne yapalım?
Oje sürdüm ben kafaya bunu.
<laughs> Hadi maşallah, hadi maşallah. Lüferciler. Maşallah.
Takıldım abi, o vuruş yapıyorum ya. Balıkmış o.
Harika, güzel ya. Makit ne?
Paket Kendo.
Kendo.
Kendo dokuz santim limon standart.
Limon. Çok güzel. Bu senin bugün üçüncü balığın oldu herhalde. Bir lüfer. Oğlum ses sesene. Ses de vermiyorsun ya. Evet. İlk, ilk lüferini çaktın mı? Millet palamut tutar, biz lüfer tutuyoruz değil mi hacı?
Ne yapalım abi? Kısmet.
Acemilik işte, acemilik de biz palamut. <laughs> Hadi bismillah, siftah oldu.
Hacı bu taraf daha güzel iş yapıyormuş ya.
Şimdi ya, şimdi havalandı ya. Şimdi ha. Şimdi ye.
Senin isim neydi kardeş?
Cem ben Cem.
Cem mi Cebrail?
Ha, Cem Cem. Cebrail kim ya? Cebrail Ekelik mi? Kim o?
Sen ben geçen gün bir e, şey istediydim. Sen misin? Sen miydin?
Ben maket satmıyorum. Bir şey istediysen benden nedir?
Yok hayır hayır hayır. Bana lider şey verdi. Sana benzetiyorum sabah.
Lider mi? Yok, ben sabah kimseye bir şey vermedim daha.
Dün şeyde çarşamba günü sabah.
Çarşamba günü de yoktu.
Yoktu tamam. Ama iyi benziyorsun. <laughs> Ama iyi benziyorsun.
İnsan insana benzer.
Hayır duası mı alacaktı? Kötü bir şey mi olacak? Küfür mü yiyecekti?
Yok. Küfür etme. Bana e, şokum koptu. Allah razı olsun şok verecekti. Arabada da çorap vardı. Çorap vereyim diyecekti. Eğer o olsa.
<laughs> Allah razı olsun.
Olsun. Vefa borcu kardeş, niye öyle diyorsun?
Olsun, güzel güzel. Olsun, yine iyi. Yine iyi. Olsun, güzel düşünce ya.
Eyvallah kardeş.
Maşallah. Abi en güzel. Ya öyle bir şey olsa biz de burada sağda solda arkadaşlarımıza veriyoruz. E, kopuyor adamın, yok getirmeyi unutuyor.
Getir.
Vallahi öyle görünüyor ama.
Aynen. Burada da çektiler iki tane peş peşe. Kaba çinekop çektiler.
Ama adam bir tanesi güzel bir çekti ama.
Allah.
Bir yüzdürmen lazım. Evet, kaç gram geldiğine bakalım. bir kilo altı yüz doksan. Ben sana ne dedim? Kaç gram dedim?
bir kilo yüz elli. Kaç acı?
Abi bir altı yüz doksan ya.
Ciddi misin?
bir kilo yedi yüz gram ya. Benim aldığım boyla hemen hemen aynı boydu yani.
Abi terazi yanlış yapıyor bence ya.
Benim aldığım bir kilo yedi yüz elli gramdı. Bak bir kilo yedi yüz elli gramdı.
Hacı şöyle bir yukarı doğru kaldırsın biraz daha.
Hatta ama suya tutuyorsun. Sudan çıkart. Daha ağır basar. Şey daha hafif basar. Hiç etkilemedi bir tane zaten. Demek ki suyun içinde oldu mu bir şey değişmiyor. Var, mikrofon var. Mikrofonu açmadan yayın.
Tuncay çok enli balık abi. Yani
Hacı o kadar değil ya o.
değil mi?
He? Ama palamut geldi Tuncay.
Fahrettin güzel ya. Makit ne?
Maket Kendo.
Kendo limon.
Kendo dokuz santim limon standart.
Çok güzel. Evet, şimdi bu senenin en iyi iş yapan sahtelerinden bir tanesine örnek vereceğim. Arkadaşlar e, balık almayan maketi göstermiyoruz, tamam mı? Biliyorsunuz. Avlandığımız maketleri gösteriyoruz. Bunun adı neydi abi maketin?
Carlos, Carlos. Su almaz,
Carlos.
Olmaz, batmaz.
batmaz.
Tabii bunu Çin'den getiriyorsun. Kendin boyuyorsun özellikle bu kalıbı.
Aynen aynen.
Bu kalıp bilinmiş bir kalıp zaten biliyorsun abi. İsmi aklımda değil ama.
Dur abi.
Bilinmiş bir kalıp normalde bu.
Ya Bluefish, Oscar'ın hani
Yok yok. Onlar çakmalarını yapıyor zaten. Asıl orijinalinin ismini unuttum ama.
orijinal Pelikan Nitro var.
Evet.
Ondan sonra onun kalıbı. Şimdi bunların en büyük sıkıntısı su alması. Su aldığı zaman balık almıyor kesinlikle.
Sen de ne yapıyorsun? Bunların diplerini hemen yapıştırıyorsun.
Su almaması için farklı bir kimyasal uyguluyorum işte.
Üzerine boyasını sen yapıyorsun zaten, doğru mu?
Kesinlikle su alma ilgili. Tabi boya işi komple bende. Hologram işi bende.
Ciciler.
Şöyle mor kafalarımdan olsaydı bir de.
Bunun iki çeşidi var demiştim bana. Bir böyle kalın olanı, bir de küçük olanı.
Evet, iki, iki çeşidi var. Ben sana şimdi şöyle göstereyim abi.
Şuydu galiba. Evet. Şuydu.
Aynen. Şu slim kasa biraz daha ince bir kasa. Ondan sonra şu biraz daha kalın. Bu Pelikan Nitro'nun içindeki bilye dizilimi her şey birebir aynı. Pelikan Nitro'da sadece gaga bir milim daha uzun. Yani içini soyup komple şeyini yaptım yani, baktım yani.
Burada bir milim daha
Her şey aynı. Bu kuyruk sallıyor. Ondan sonra şu benim Carlos dedim.
Warping yapıyor.
Bu zigzag yapıyor. İkisi de çok güzel iş yapıyor. Şundan ilk balık alan hep bu kasayı istiyor abi. Bundan alan bunu istiyor.
Yani genelde böyle olmaz mı abi?
Ve şöyle bir şey var. Takıntı da var yani. İlla bu hologramını aldıysa bu hologramı istiyor. Üç çeşit hologram var bende. Cam kırığı, şöyle bir desen. Bir de bu klasik olan. Hangisiyle balık aldıysa onu istiyor. Ama hepsi iş yapıyor. Güzel iş yapıyor. Zaten Çine geçen dönüş balığında Lüfer'de güzel iş yaptı. Ondan sonra Çinekop'ta zaten iş yapıyor ama Palamut'ta bu kadar hani hiç beklemiyordum ha.
Beklemiyor muydun?
Ben bütün elimdeki stoğum eridi yani.
Evet, palamut. Palamut'ta en çok kullandıkları sahte ne abi? Zaten genelde iş yapan renkleri boyamışsın. Gidip de abu, abidik gubidik renk denemesi yapmamışsın.
Ya şimdi mesela karşıda Çubuklu tarafında ters limon.
Genelde çakar. Ters var. Ama ters limonu genelde Sarayburnu Eminönü tarafında çok iş yapıyor.
Ondan sonra şeyde Fatço tarafında kırmızı kafayla palamut aldılar.
Nerede?
Fatço tarafı.
Fatço şu ilerisi de.
Ha, Kireçburnu. Ondan sonra Yeniköy'de genelde mor kafa.
Kireçburnu.
Mor kafa da elimde arabada var. Yanımda yok herhalde. Bakıyorum da şeylerde mor kafa
Evet, mor kafası kalmamış abi. Yapacak bir şey yok.
mor, mor kafa tezgah altına koymuştur belki.
O değil mi?
<laughs> Aynen aynen.
Şu değil mi?
Mor kafa da o beyaz.
Bunu koparttım ben az önce.
Çakarlı. Arabada var. Hani bu her zaman iş yapıyor.
İş yapanın sahteler belli. Yani gidip de fantezi yapmanın bir anlamı da yok. Gidip de abidik gubidik boyalara da gerek yok. Doğru mu abi?
Aynen. Ya zaten iş.
Evet, balığımızı gösterelim. Balık nerede?
Ya balığımız ee, benim balığım hepsi.
Şey gösterelim ya. Fahrettin'in balıklarını gösterelim. Fark etmez.
Şunlar Fahrettin'in zaten palamutlar.
Bir tane güzel bir kilo altı yüz elli dokuz gramdı bu. Palamutun bir tanesi.
Şu sarı kanatta benim tuttuğum sarı.
Evet. Onun da çıkış çıktığı anı vardı.
Şöyle şöyle şey yapalım da boyu en azından belli olsun.
Çok. Boyu da güzel. Yani meyhane olmuş.
Ya bu sene herhalde pandemideki gibi güzel sarı kanat. Yaprak olmayacak en azından. Onu biliyoruz yani.
Yaprak var ama şeyde Haliç'te falan var. Yani güzel.
Ya şu zamanda sarı kanatın çıkması güzel bir şey yani.
Orada da lüfer güzel çıkıyor.
Sezonun habercisi yani.
Orada da güzel lüfer çıkıyor. Bir tane de Halil Tosun aldı. O furya iyi başladı sonra. Bu iyiymiş ama bak bu tam lüfer.
O da mı sarı kanat aldı abi?
Direkt lüfer.
He.
Baksana. Bu da sarı kanat ya.
İşte bir o on beş yirmi dakika bir balık böyle bir
Babam görse sarı kanattan aşağı değildir. Öyle çinekop bile der ya.
<laughs>
<laughs> Onlar balıkçı oluyor. Onların farklı boyutları var.
bir on beş yirmi dakika bir balık bir girdi işte.
Ee, ustanın telefonunu vereyim. Seni de unutmayayım.
Tuncay.
Tuncay. Tuncay As'tı değil mi?
Face'ten de ulaşabilirler. Tuncay yaz.
Tuncay As arkadaş, e, arkadaşımız bu işe gönül vermiş. Çok büyük maddi beklentileri yok ama biliyorsunuz bazı şeyler hobiyle başlar. Daha sonra ticarete kadar döner. Önce kendine boyamaya başlamış. Maketi getirip. Daha sonra sağdan soldan insanlar istemeye başlayınca ya ben bunu biraz daha getireyim, geliştireyim dedi de doğru mu?
Aynen abi o şekilde o işte pandemide biz, ben asıl tatlı imalat yapıyorum.
Öyle galiba.
Dondurulmuş künefe imalatı yapıyorum.
Ee, kebapçı restoranlara toptan veriyoruz. Pandemide restoranlar kapalı olunca, kapanınca boşta kaldık.
Evet. Ne yapacaksın? Mecbur bir şey yapman lazım.
Can sıkıntısı, onlarla uğraşayım, onu boyayayım, bunu boyayayım derken inanılmaz keyif almaya başladım yani sahte boyarken. Bir nevi balık tutar gibi stres atıyorum.
Evet. Evet.
Sonra boyadım sahteyle balık alınca daha da keyif vermeye başladı.
Çok güzel yüzüyor ama yüzdür, yüzdürürken, sardığında yüzdürürken hissediyorsun.
Ondan sonra
Biri de resim atıyor sana.
zaten o beni mutlu eden o abi.
Evet. Arkadaşlar, e,
Yani birisi balık tutup hani resim video attığı zaman yine ya maddi açıdan değil yani ben buna ayırdığım vakti kendi işime ayırsam çok daha fazla para kazanırım. Ama dediğim gibi her şey hani iş değil, para değil.
bu iş gönül.
Ondan sonra önemli olan stres atmak, keyif almak.
Olsun. Gönül, gönül, gönül veriyorsun bu işi. Arkadaşlar, e, ben size Tuncay Hanım'ın telefon numarasını alta koyacağım.
Beş, beş yani koyacaksın değil mi?
Söylerim.
Tamam abi, aynen.
Alta koyarım.
Hı.
E, isteyen temin edebilir. Güzel bir ürün. Denedim, yüzüşü de harika. Ben balık, bana balık almak nasip olmadı ama üç tane balığı gözümün önünde bu maketle aldılar. O yüzden dedim ki ya dedim, sen bunu satıyor musun? Ne yapıyorsun dedim. Ya işte ufak tefek bir şeyler yapıyorum dedi. Özellikle de tanıtmak istedim. Yani bilin diye. Normalde bir tanışıklığımız yok. Burada tanıştık zaten.
Aynen. <laughs>
Ama abi yani almış başına her şey gitmiş. Yani seksen lira, yüz liralık maketler var biliyorsun. Yani yüz otuz lira olan maketler var. beş yüz liraya Strike'lar mesela dört yüz liraya, dört yüz elli liraya geçti.
Şimdi Cem abi şimdi ben bunu ilk pandemide kullandığım zaman balık boldu.
Bir de ses de çok güzel. Yani ses yapması iyi.
Yani çay kaşığı atsan balık geliyordu. O yüzden hani ilk başta
Balığın yokluğunda aldığı önemli. Bugün de balık yoktu.
tabii tabii
Özellikle maket seçti balık.
geçen geçen hafta işte Faço'da üç tane balık çıktı.
Bugün maket seçti abi.
dört tane. dördü de benim sahteyle çıktı. Başka balık yok yani.
Bu ne lan? Kimin icadı lan bu?
Ne abi?
Kimin icadı? Burası kırıldı diye mi yaptınız bunu?
He.
Neydi o önceden?
Tuvalet kapağıdır o.
Yok.
<laughs> Havalan.
Kertenki, kertenkele vardı da bende onun için yaptım.
Ha, onu beslemişsin.
Ha. Güzel böyle. İyi yakalamışsın ha. Bir buçuk kalış. Yaklaşık herhalde bir yirmi yedi otuz santim civarında.
Güzel boy abi.
Evet, otuz santim aldın Ömerciğim.
Malzeme burada abi.
Evet, geçen videoda hatırlasınlar şimdi.
Ters atan arkadaş benim.
Ters atan arkadaşa. Atış koyarım yine oraya.
Üh, o nasıl bir atış be?
Mesafeye bak abi, mesafeye. Aynen abi.
O bir furyada girdiğinde sen de zaten şey yaptın zaten değil mi?
Aynen abi.
O furyada sen de alacağını aldın.
Girdi çıktı yani. İki dakikalık mevzu.
Ama o iki dakikada maşallah. Bak güzel, herkes var ya nasibini aldı.
Aynen.
Ben orada geyik yapıyordum.
Ha.
<laughs> Cümleten rast gelsin arkadaşlar.
Cümleden rast gelsin.
But if I lay down and I play dead and I stay Dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored?